Tamam dur karıştırıyorum.
Hadi Ashab gel.
Tamam.
Ben de ben mi?
Ashab yine bir dur.
Ashab gördün ama.
Hadi Ashab hadi.
Vallahi
Hadi.
Allah çarpsın da.
Vur hadi sen hadi çık.
Nerede?
Aa balon gitti.
Hadi. Aa Nina kazandı.
Patlattı. Dur bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Ben de. Ben de. Az önce sen yaptın.
Hadi ben de yapayım ya. Seven.
Ben de ya.
Of ya.
Şey bende değil mi?
Ben de.
Hadi sen.
Lan. Neydi lan bu?
Ben de ben de. Çeker misin beni? Ama elim acıdı şurada çok keskin.
Patlattı mı?
Hayır.
Hayır bu benim patlattım.
Of yes. Hadi sen sen sen.
Neydi ya?
İkisi de patlamış.
Bir patlamış mı?
Patlamış.
İkisini de ben patlatmışım.
Oğlum Lina ya.